Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Tam kıvamında sütlaç tarifi hazırlıyorum. Bu tarif size dükkan açtırır. Tam kıvamında muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin. Tarifimize hemen başlayalım. beş yemek kaşığı yıkanmış pirinç, üzerine geçirecek kadar su ilavesi yapalım. Ocağın üzerine alarak pirinçler lapa haline gelene kadar pişirelim. Evet, kontrol ediyorum. Pirinçlerim pişmiş. Üzerine iki buçuk litre soğuk sütü ilave edelim. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Bir taşım kaynatalım. Kaynayan suya iki su bardağı toz şeker ekleyelim. Sütümüz kıvamını alana kadar kaynatalım. Evet, gördüğünüz gibi kıvam aldı. Bir paket vanilya ekliyorum. Hemen terbiyesini hazırlayalım. Bir adet tam yumurta. Biraz süt ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. üç yemek kaşığı nişasta ekleyelim. Evet, pürüzsüz olana kadar karıştırdım. Sıcak sütten azar azar ekleyerek karıştırma işlemine devam ediyorum. Kıvam alan süte hazırladığım terbiyeyi ekliyorum ve bir taşım fakur fakur kaynayana kadar yüksek ateşte pişirmeye bırakıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Hiç bekletmeden hemen karıştırarak kaselere eşit bir şekilde pay ediyorum. Evet, iki tepsi kaseye sütlacımı pay ediyorum. on dakika dinlendirdikten sonra fırın tepsisine soğuk su alıyorum. Üzeri kabuk bağlayınca fırının üst ızgarasında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Önce kabarıyor, daha sonra üzerleri kızarıyor. Bu kadar yeterli olacaktır. Hemen fırından çıkartıyorum. İkinci tepsiyi de fırına vererek kızartma işlemine devam ediyorum. İkinci tepsimde kızarınca tezgah üzerine alıyorum. Evet, kendi halinde sütlaçlarımızı soğumaya bırakalım. Ben ertesi gün servise hazırladım. Fındık, fıstık, Antep fıstığı ile ikramı hazırlıyorum. Evet, sizler için kıvamını göstermek istiyorum. Tam kıvamında muhteşem oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.